AK Parti MKYK üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, yapımı tamamlanan Harput'taki Diyanet Eğitim Merkezi ile ilgili açıklama yaptı. Bulut, tüm eleştirilere rağmen merkezin Elazığ'a kazandırıldığını dile getirirken emeği geçenlere teşekkür etti. İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi ile ilgili de konuşan Milletvekili Bulut, merkezin geleceğin projesi olduğunu söyledi. AK Parti MKYK üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, yapımı tamamlanan Harput'taki Diyanet Eğitim Merkezi ile ilgili açıklamalarda bulundu. Elazığ Harput Dini İhtisas Merkezi bünyesinde eğitim salonları, konferans salonları, sosyal tesisler, kursiyer konaklama evleri ve lojmanlar yer alıyor. 23 kursiyer konaklama bloğu, 92 oda, 276 yatak kapasitesine sahip merkezin yapım aşamasında gelen tepkileri hatırlatan Milletvekili Metin Bulut, hatırlanacağı üzere ulusal basında Harput'a eğitim külliyesi yapılmaması için haberler yapıldı. Şahsım hedef olarak gösterilip Milletvekili Metin Bulut bu krizde Harput'a Diyanet Eğitim Merkezi yaptırmak için çalışıyor diye haberleştirmişlerdi. Kınayıcıların kınamasına bakmadan işimize baktık ve projemizi tamamladık. Gerçekten hayırlı ve gerçekten çok güzel oldu ifadelerini kullandı. Eğitim merkezinin inşa sorumluluk sürecini İl Özel İdaresi ile yaptıklarını ifade eden Bulut, İl Özel İdare yöneticilerini ve tüm ekiplerini tebrik etti. Milletvekili Bulut, Harput Diyanet Eğitim Külliyesi'ni milletvekili arkadaşlarımızla birlikte başlattık ve hamdolsun tamamladık. Eğitim merkezimiz şu an hizmet veriyor. Harput'a yolu düşen hemşehrilerimizi çay içmeye bekleriz dedi. Öte yandan Milletvekili Metin Bulut, Elazığ'a kazandırılan başka bir proje olan İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi ile ilgili de açıklamalarda bulundu. Gençlik Çalışmaları Merkezi'nin şu an Türkiye'de gençlik çalışmalarına ve dünyanın farklı yerlerinden gençlik çalışmaları için Türkiye'ye gelen gençlere hizmet sunduğunu belirten Milletvekili Bulut, projenin sürekli değer ve katkı üretecek bir proje olduğunu söyledi. Milletvekili Bulut, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta'nın projede büyük emeği olduğunu anımsatırken, İpek Yolu Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi geleceğin projesidir. Muhteşem mimarisi, konaklama imkanları, sportif ve sosyal tesisleri, güçlü teknik altyapısı, nitelikli personeli ve güçlü gelecek vizyonuyla İpek Yolu Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi uzun yıllar ülkemize hizmet verecek ve şehrimiz bu hizmetten en üst düzeyde istifade edecek ifadelerine yer verdi.